Ne haber arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepis yeni bir oyun oynuyoruz. Daha önce söylemiştim hani e, eşyalar dönüşüp saklambaç oyunumuz vardı ya. Bir çekmiştim. Onun yorumlarında yeni oyunlar hazırladığımı söylemiştim. Ve bunlardan biri Dark Riddle. dört beş tane videosunu izledim ve çok güzel olduğunu gördüm. Ben de dedim ki kendi kanalımızda oynayalım ve kendi kanalımızda görelim. Bakın böyle moz, zorluk seviyeleri de var. Normal olsun ilk olarak. Ben bu oyuna bakmak için biraz oynadım. Eğitim de seçeyim. Yeni oyun istiyorum. Tüm ilerlemeyi sıfırlayıp e, oyunu tekrar oynamak ister misin? Aa dur bir. Arkadaşlar bakın, benim dokuz yüz seksen beş tane elmam var. Bunu nasıl kazandım? Şöyle. Arkadaşlar burada Riddle T V diye bir şey var. Oradaki ödüller size hem para hem de oyunda kullanabileceğiniz aletler veriyor, veriyor. Bir de burada başarının kilit, kilit, ay kilitlerini açarsanız da e, para alıyorsunuz. Bu oyundaki para da elma, çok acayip. Neyse arkadaşlar, bu arada yedi yaş altı kişilere uygun bir oyun olmayabilir. Bu yüzden e, kanalımızda daha farklı oyunlar var, onları izleyebilirler. Başlayalım. Oyun ücretsiz olduğu için reklam gösteriyoruz diyor. Çevresini görmek için kaydır. Uuu baby. Göstermek için yürüt. Ka- kapıyı açmaya çalış. Kapıyı açmayı denemek için tıklayın. Kilitli. Ben oyuna biraz baktım. Ee, birazcık oynadım ama sıfırlayamasaydık oynamazdım. Sandığı çitin önüne koyun. Atla diyor. Allah'ım bu kutu da rahat durmuyor. Aman. Uuu, polis. Polis yakalayabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden polisin önünde evin bahçesine girmeyin, onun geçmesini bir bekleyelim. Arkadaş ya. Heh. Heh. Tamam. Koşarken adamlarından gelen gürültü daha güçlüdür. Bunu da biliyorum. Bu yüzden koşmayacağım. Bir elma al diyor.
Atmak için basılı tutun. Bunu da biliyorum ben. Videolarından biliyorum arkadaşlar. Şangırt. Koridorun raftaki anahtarı alın. Aldım. Kapıyı açmaya çalışın diyor. Amacı cisme yönelt. Komşuyu bulmak için pencerelere bak. Ha, o gösterdiği yeşil pencereye bakacağım. Bunu da biliyorum ne olacağını. Bakın arkadaşlar, komşu gelecek. Aha geldi. Kaç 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 kaç. Bizi kovalıyor. Hadi hadi hadi. Yay, kaçtım. Evinizin yanında sanık var. Uuu baby. Ha, tamam. Yalnız bu hala bizi mi kovalıyor? Ha, tamam. Şehirde Kao Bey'in dükkanına dükkanı var. E, hadi gelip selamlaşırız. Selamun aleyküm. Uuu. Eve dön ve akşama kadar bekle. Niye? Sabah daha güzel. Aha, burada bir şey var. Bu ne? Bebekler kaçırılması yaşlı çiftçi şahit oldu. Aa, okuyucu başarının kilidini açtığımız için para kazandık. Ama o başarının kilidini açtığımız şeyi almalıyız. Aa, evimize girdik, uyuyoruz. Başarının kilidi açıldı. Mükemmel öğrenci. Uuu baby. Şimdi kendimiz oynayacağız.
Bakın arkadaşlar, şuradan gidersem yakalayamaz. Burası da komşunun evine bağlanıyor. Bakın şimdi. Aman eğ- eğilme de var ama o eğilmeyi nasıl eğiliyor anlatamam. Ama duru bir, bu komşunun evine, bu yol komşunun evine bağlanıyor ya, bizi yakalayabilir, bu yüzden geriye kaçtım. Liliba, Liliba. Bak bak bak, koşuyor, yürüyor. Aman! Allah'ım. Aga bu niye dışarı git çıktı? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi ha. Bu evden çıkmazdı. Dur bir ya, baştan başlayalım. Yeni dön diyelim. Ve o arada da şey, başı açtığımız başının kilitlerini bir alalım. Şuna yaptık. Abi ha, her dakika başının kilidi açıyor. Açılıyor. Hmm, tamam. Oyna diyelim. Şöyle oyna diyelim. Oyun bug'a girdiyse e, oyundaki bak şu, o asla evinden çıkmazdı. Saçma ama değil mi? Oo. Ve bu arada ben Aa! Ödül bir şeyim yok. Aa, o iş içeri giriyor. Şimdi bizim de içeri girmemiz lazım ama şu polis bir geçsin. O zamana kadar biz etrafı keşfedelim. Aa, şu şunundan bir şey alalım. Paramız var amca.
Arkadaşlar şu tuzak paketi diye bir şey var ya da buz paketi diye bir şey var. Hangisini alayım? Tuzak paketi mi, buz paketi mi? Bence buz buz paketi o paketi olsun. Tamamdır. Uuu, silahlarımız var. Yay! Yay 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 yay. Şunu bir alalım. Oyun bozuk he. Vay yapay zekaya. Aga eve giremeyiz böyle. Tamam tamam. Şimdi girelim. Şunu şöyle bir fırlatalım. Üstüne çıkamadım. Çıkamadım. Çıkılmıyor ya. Heh, çıktım. Uuu baby, evine girdik. Komşunun evine girdik. Tamam, ilk olarak bakın şu kulübeyi açacağız. Ve o kulübeyi açmak için şunu almamız lazım. Aha, tut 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 tutuyor. Abi komşu gelecek şimdi. Aç. Tamam tamam tamam. Kapat kapat. Kapat kapıyı, tamam. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Aa, donduruldum. No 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 no.
Tamam, şunu alalım. Ondan sonra şunu alalım. Sonra şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şimdi ne oldu? Şu sarı şeyi bir giymek diyeyim. Atacağım çünkü. Attım. Oha. Ne oldu be? Tamam, şimdi eve girelim. Abi evde. Gördüm haritadan. Gelsin o. Gelsin o. O hemen gelirse ateş edeceğim. Abi görmüş. Aa! Gel lan. Aman korktum he. Dur bir kaçalım. Şuradan kaçalım. Neyse arkadaşlar ya, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.